Sude macera parkımızda çalışmak istiyor. Bizde iş görüşmeleri öncelikle serbest düşme aktivitesiyle oluyor. Bakalım eğer serbest düşme aktivitesini cesaretle yaparsa o zaman birinci aşamayı tamamlıyor. Şimdi serbest düşmede iki noktadan karabinle bağlantı sağlıyoruz. Evet Sude.
Aldığın Osman iki eline tutunuyorsun aşağı atlarken. Üç kısma geçip tek adım atıp aşağı düşüyor.
Arkamızdan dönüyor.
Ön tarafa. Düz bir şekilde.
Aşağıda karşılamada kim var? Neyse. Tamam. Hadi bakalım. Bir.
Abi çok korktum.
Ne oldu Sude?
İlk başta çok korkuyordum da.
Tamam. Macera parkımızda çalışmak istiyorsan öncelikle bu aktiviteyi yapacaksın. Çünkü müşterilerden nasıl isteyeceksin sen? Gelen ziyaretçilerimizden atlamalarını isteyeceksin.
Tamam.
Hadi bakalım. Hop.